Hürri Hanım, bize kendinizden bahseder misiniz?
Kumarbaz, içkicinin teki olan herifim yüzünden elim para hiç görmedi. Kaderimdir dedim, çalıştım. Çalışmaktan hiç vazgeçmedim.
Mahmut amca, ilaçları böyle yarım içmeni doktor mu söyledi?
Yok kızım yok. İlacım az kaldı. Sigortamı da yatırmamışlar. Ondan idareli kullanıyorum.
Çıkışını mı vermişler?
Ha, öyle bir yanlışlık oldu herhalde. Timurcan gelsin soracağım.
Anladım.
İşte kızlar, size bahsettiğim kanalım burası.
Oha, burası çok iyi lan. Stüdyoya bak be, yıkılıyor. Şu kameraya bak.
Ay ben de hep yönetmen koltuğunu merak etmişimdir.
Ne ararsan var, ben monitöre geçiyorum. Abi bu ortamda inanılmaz videolar çekeriz.
Güzelim. Takılmıyorsun bizim ortamlarda.
Çok yoğunum Timurcan Bey.
Bir takılsan bana var ya, tatsız tuzsuz hayatını Hint baharatları eklenmiş gibi lezzetlendiririm.
Teşekkür ederim.
Sen bilirsin. Teklif ederim, ısrarı tenezzül bile etmem. Amcam, nasılsın ya?
İyiyim oğlum, iyiyim şükür.
Aman iyi ol amcam, iyi ol. Sen bana rahmetlinin emanetisin.
Aa, sağ ol oğlum, sağ ol, sağ ol. Ah, ah. Acı kaybımız. Rahmetlinin ani ölümü çok zor geldi hepimize.
Hiç sorma amca. Babam gibi koca bir çınarın öyle otel odalarında üstünü bile giyinemeden ölmesi çok koydu, çok.
Öyle oğlum, öyle. Bu beraber iş seyahatine çıktığı Rus ortağı kalp krizi diyordu. Doğru muymuş?
Evet amca, kalp krizi. Allah rahmet eylesin.
Amin oğlum, amin. Timurcan, oğlum sana bir şey soracaktım.
Emret amcam.
İlaç yazdırmaya gittim. Sigortadan çıkışımı vermişler. İlacımı yazdıramadım. Bir yanlışlık mı oldu acaba?
Ha, yok amca, çıkışını ben istedim.
Niye öyle oldu?
Şimdi amca hani biliyorsun babam vefat etti, kanalın başına da ben geçtim. Tabi benim gözümde de iş konusunda hepiniz yenisiniz. Her işte olduğu gibi bu işte de bir deneme süreci olacak. Performansınızdan ama memnun kalırsam hemen yaparım girişini.
Ha, anladım oğlum, anladım. Sağ ol, sağ ol Timurcan, sağ ol. Peki Timurcan oğlum, bu deneme süreci ne kadar sürecek? Bu ilaçlar çok pahalı.
Amca ne derdi babam? Sabır eyle işine, hayır gelsin başına. Değil mi?
Değil mi?
Ya.
Rahmetli öyle derdi.
Hadi kızlar, partiye geç kalıyoruz.
Buraya ne yazılmışsa o. Çalış çalış devam.
Alın yazımdır dedim. Yine çalıştım.
Hayır ya. Olamaz. Olmamalı.
Bunların hepsi oldu oğlum.
Hı? Ala, ala. Bravo Mahmut'cum, bravo. Hatta alüyle ala.